Arkadaşlar bize merhaba. Şimdi sizinle birlikte en son şu takıma video yapıyorum. Şu takıma transfer etmiştik. Bütün Türk takımları bir Türk takımında toplamıştık. Ve en son turnuva yapıyorduk. Başakşehir maçında kalmıştık. Hemen o maça gidelim. Artık bunu biraz geçiyor. Evet. Arkadaşlar. Şimdi hemen turnuvalara gideceğiz. Yerel turnuvalarda şey yapmıştık. Şöyle Başakşehir maçında kalmıştık. Başakşehir maçını yapacağız. Yani rövanşında kalmıştık zaten. Evet. Maçın rövanşında kalmıştık. İlk maçı şey etmiştik. Simüle etmiştik. Şimdi 1-0 yemiştik. Yeneceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım. Güzelce seyredin. Abone olun. Şu arada video sayımdan fazla abonem var. 8 milyon var ama 9 abonem var.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to. A lot on the line and the likelihood of a tension-packed
Hadi bakalım. Arkadaşlar Oğuz yok ama Oğuz'un da kanalına abone olun ya.
And this is the scene here at the home of Galatasaray in Istanbul.
2 abonesi var. Abone olun ya.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
Evet. 1-0 yenik başlıyoruz. Hadi yeneriz.
And what we have for you is the second leg of this quarter-final tie. It's Galatasaray facing Başakşehir.
Şimdi Özcan. Özcan, Piatek.
Well, Derek, the first leg was a good game and fairly even overall. But an early goal here, and these fans will expect to go on and win this tie.
Piatek.
It should be compelling stuff today.
Yunus, Zeki Çelik, Yunus Akgün. Yunus Taç.
Good determination in the challenge. The throw in here.
Yasin Zeki Çelik. Yan Çaçı Yunus Akgün. Yunus Akgün. Şimdi Yunus Akgün.
Well, that was incisive.
Yunus Akgün. Yunus Akgün geçti taraftarlarını.
Plenty of players waiting in the middle.
Pardon, rakiplerini. Kafa savunma.
Clears it away.
Özcan. Güler. Güler şimdi al topu 7 numaralı formasıyla Güler.
And space for them here on the flank.
Güler. Acaba Zeki Çelik nerede sol bekte? Güler. Güler.
And still trying to get the shot off.
Güler. Abdülkerim Bardakçı girdi araya.
Oh, he's given it away.
Bayram. Zeki Çelik. Cenk Tosun.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
İrfan Can Kahveci. İrfan Can. Gitti İrfan Can kaptırmadı.
What are you expecting to see from him, Stuart?
İrfan Can Kahveci.
Well, what a season he's been having, Derek.
İrfan Can.
His ability to find that killer pass has been second to none.
İrfan Can şimdi kaptırdı. Türüç.
Let's hope he's at his creative best today.
Piatek. Abeyt.
Berkay Özcan.
Özcan. Özcan.
Well, this looks really productive.
Piatek. Piatek gitti.
What can they do from this position?
Piatek.
Can this surely?
Piatek. Piatek 2-0.
And it's in! As they tighten their grip on the tie.
Benim takım yönetimine girmemiz Değiştirecek kimse yok ki şu an. Ya. Yeniyoruz 2-0 ya arkadaşlar. Başakşehir Futbol Kulübü, hayır ya. Hadi oğlum.
So the match has restarted, 1-0 here.
Başakşehir'e yeneriz ya. Yunus, o nasıl kontrol? Sen eskiden çok iyi kontrol ediyordun ya.
Deniz Türüç moving the ball forward with purpose. A fine reading of the situation.
Şaka çok iyi. Abi keşke Sacha Boey olsaydı ya. Sacha Boey olsaydı çok iyi olurdu.
And space to exploit, maybe.
Güzel, hadi. Hadi gol.
Could cross it in here.
Hadi gol. Hadi.
It's there for him.
Yunus Akgün.
Crucial intervention just then amid impending danger.
Savunma ya.
And he's fired over the corner.
Uf.
And they scored!
Uf uf.
An important goal, but still a mountain to climb.
Böyle bir gol beklemiyordum lan Cenk Tosun.
They need two more goals because of the away goals rule.
Zeki Çelik. Üstelik sağ bekten beklemiyordum Zeki Çelik'ten. Gerçekten tuş kafalar. Arkadaşlar bana baksanıza.
Well, as the replay shows, it takes a deflection, and as a result, the keeper had very little chance there.
Böyle bir gol beklemiyordum ha. Baksana.
They just got a bit of luck.
Görüyorsunuz mu? Kaleci sıyırdı ilk maçta. Kaleci sıyırdı. Oha! Oğlum kendisi atmış. Kendisi atmış arkadaşlar. Kendi kalesine atmış. Baksana. Abi Çelik.
So back underway following the equaliser.
Zeki Çelik'e yazıldı gol ama ben kendi kalesine attı sayarım. Üf. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan gitti. 2-2 mi?
Can he do it?
2 ya.
Well, oh dear. Opportunity squandered, Stuart.
Neyse 2. Hadi hadi devam.
Well, what a chance that was for the equaliser. You don't get too many better than that.
Babacan kaleci. Babacan.
And easily cut out in the end.
Bayram ismi ne ki soyadı Bayram. İsmi ne? Baran Berkan Kutlu sanıyorum.
Well, the perfect tackle, really. And now a throw-in.
Zeki, Yunus Akgün. Kaptırmadım. Neyse bir şey olmaz bizde.
The throw-in here for Galatasaray.
Aç bizi hocam. Tamam ben de kaptırdım.
Who can he pick out?
Aç ortayı.
Always going to be the goalkeeper's ball.
Hı. O bu İrfan Can Kahveci.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Forvet mi ya? Hep ileride. İrfan Can Kahveci.
Serdar Gürler.
Ha, ne oluyor?
Well, the attacking options appear plentiful.
Oha ya.
Now veering in field.
Evet.
Oh, the referee has given it. Penalty it is.
Evet. Ne yapacağız acaba? Penaltı.
And the spot kick converted as calmly as you like.
Abi ben oraya zıpla dedim ama Altay. Ne yapıyorsun orada? Ben oraya zıpla dedim.
So the ball is rolling again, 2-1 the scoreline.
Ben oraya zıpla demiştim. Ama 3-1 eski farkı gördük ki eski.
Teammates available. Türüç. Back to Piontek. Was it the denial of a clear goal-scoring opportunity?
Kırmızı kart. Sen kırmızı kart ye Emin Bayram.
If so, he's off.
Sen bir kırmızı kart ye. Ye kırmızı kart.
And a red card it is. Denial of a clear goal-scoring opportunity.
Kırmızı kart ye.
Well, as soon as he made the tackle, he knew the outcome.
Yok ya. 3 bölüm oluştu.
That's an easy decision for the referee.
Biz dakikadan sonra niye zıplamıyoruz transfer?
Well, raw quality all around. How about that free kick? And how about the save? And taken short.
İki kişi geldi orta çok boş.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Orta.
And that's a very good parry.
Bak şu puanı fazla olursa ya.
Free kick awarded then by the referee.
Bazı iki çekten Sadece geçti ama. Ama yapma ya.
An important interception.
Yenildik biz bu maçta. Biz bu maçta yenildik yine ben söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi söyleyeyim, yenildik.
And showing the importance of width.
Yenildik abi kesin yenildik. Başakşehir'e nasıl yeniliyoruz anlamıyorum ama.
Is it going to be?
Ama abi onu at ya.
Well, it really looked as though that was going to be another goal from him.
Timo çok güzel geldi. Babacanım bir gol attık.
Well, a chance for his second there.
Başka atamadık. Bu maçta da yenildik.
Probably should have done a bit better there, really.
Bu maçta nasıl yeniliyoruz anlamıyorum ya.
Now they've lost it. Cenk Tosun. And still
Cenk Tosun be! İşte bu be! Cenk Tosun!
they have the momentum now.
Cenk Tosun be!
Well, here's the replay, and he's got to clear his lines there. If he doesn't do that, he has his pocket picked, and he's been rightly punished.
İşte bu Cenk Tosun.
Poor defending.
Ya Cenk Tosun.
So the ball is rolling again at 2-2.
Ama 3-2 değil mi ya? 3-2. Neyse hadi hadi.
Deniz Türüç.
Beraberliğe getiririz hadi 3-2 hadi.
Well, they have the advantage.
Ne avantajı ya?
It's good refereeing. Abe. On the ball, Deniz Türüç.
Keşke faul yapsaydım ya. Ne avantajı? Hadi Abdülkerim çok iyi ya.
And he stopped them in their tracks.
Abdülkerim'e hiç faul yapmam abi. Kırmızı kart yemesini istemem.
Türüç.
Çünkü çok iyi. Yoksa stoper yapıyoruz. Çünkü çok iyi.
Berkay Özcan. Well, winning back possession.
Bazı stoper var hemen gerekecek stoper koyalım.
Oh, body in the way, crucially.
Abi birinin
No pressure whatsoever on the keeper.
kırmızı kartı vardı. O da Kimdi ya? Hatırlamıyorum şimdi.
And support available.
Benim bir tane Türk stoper vardı. Abdülkerim'den var.
Cenk Tosun.
Of.
Cenk Tosun.
Cenk Tosun 3-3. 3-3 arkadaşlar, döndürüyoruz mu? Döndürüyoruz mu yoksa 3-3? Döndürüyoruz mu lan? 3-3. 3-3 döndürüyoruz mu yoksa? Döndürüyor muyuz yoksa Cenk Tosun be?
Underway again, and we're being treated to plenty of goals.
Ulan bu Cenk Tosun'u ben Beşiktaş'tan iyi ki almışım ya.
3-2 at the moment. Serdar Gürler.
Cenk Tosun ya.
And the attack looks promising, but a good piece of defending to bring it to an end.
Neyse tamam, beraberlik geldi. Tam bir yerime geldim ha. Bir yerime geldim. Tamam, çok güzel beraberlik getirdik. Yeneceğiz diyorduk arkadaşlar.
İrfan Can Kahveci. Oh, this is looking promising.
Şu İrfan Can, Cenk Tosun falan.
Well, he has players waiting at the back post.
Offside.
And a goal it is!
Evet.
But offside is the verdict.
Offside olmasa çok güzel olacaktı. Cenk Tosun ne güzel hat-trick yapacak.
Well, it's a good finish, but he was just offside. The right decision by the assistant.
İlk yarıda eşliği getirdim 1-0'dan.
Comes to an end.
3-3 arkadaşlar, Başakşehir'i yenmemiz lazım hadi. Hadi yenmemiz lazım. Üst turlara çıkıyoruz hadi. Takım yönetiminden değişiklik yapacağım ha. İslam Yüksek sen gel. Of. Sen gel aga ya. Barış Alper sen de gel. Birazcık şey tamam. Böyle. Mert Günok alacağım lan. Mert Günok alacağım arkadaşlar. Benim stoper kimdi hala hatırlamıyorum ya.
So back underway here into the second half.
La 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 la. Galatasaray. Arkadaşlar Galatasaray transfer yerine söyleyeceğim Galatasaray.
Can they create something from here?
Galatasaray'ın. Offside. Ama değil. Kerem'in be. İrfan Can'a bak ya.
Oh, great defending.
Kaptırdı ama çok güzel ha. Şu an tekli stoperden oynayacağım. Oha hocam faul demiyorsan var ya çüş ya. Bir bizim yaptıklarımıza bakın faul diyor. Bir onların faul bakın faul diyor.
And taking it away. Might be a chance to break. Effective challenge. And played the pass well. And Cenk Tosun. And nothing comes of that attack.
Well, showing really good width here. And players waiting in the centre.
Çok güzel ya. Evet. Çok güzel. Orkun yürü. Yürü koçum. Yürü Orkun.
Kökçü being egged on by the crowd.
Orkun yürü. Çek. Ay. Bir daha bir daha.
Leveling the
İşte bu be, 4-3. 4-3 arkadaşlar yendim. Yenilgiden galibiyete yükseldim lan.
proved to be the ticket.
Arkadaşlar. Yeniyorum 4-3.
Well, as the replay shows us, that's a decent first effort, but he's so quick to get onto the rebound.
4-3 yeniyorum. İlk direkten sonra ikinci hamlede yine yakınlaştırarak.
That's a good finish.
Abi adam çekilmese var ya. Şu kim 89 numara mı bilmiyorum. O adam çekilmese var ya gol değildi ha. İlk şut direkt ikinci şut gol be.
So the current scoreline, 4-2.
İşte bu be. 4-3 yeniyoruz arkadaşlar. Ama ben demiştim Başakşehir'e ikinci rövanş yeneriz diye. Biraz evet sen de yener miyiz? Yener miydik?
İrfan Can Kahveci.
Uf. Çek şutunu baba.
In with a go.
Ay, güzel çalmadı orada.
Oh, keeper dealt with it. Who can they pick out?
Hadi.
And
Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Düştü kalktı.
a 2-goal advantage for them now in the tie.
Düşe kalka öğreniyoruz. Düşe kalka öğreniyoruz oğlum.
Well, here it is again. It's a good delivery from the corner, and the finish is clinical.
Arkadaşlar 5-3. Yan 1-0'dı üzülmüştüm.
He just makes it look so easy, doesn't he?
Yan 1-0'dı. Üzülmüştüm arkadaşlar. İrfan Cenk Tosun be. Hat-trick yaptı bu adam. Yani yeniyorduk, üzülmüştüm 1-0'dı ama şimdi çok mutluyum. 5-3 2 farklı yeniyoruz arkadaşlar. 2 farklı yeniyoruz. 13 numara Cenk Tosun.
Stefano Okaka. Well, lovely work to get past his man.
O kaka. O kaka.
Options in the centre. Well, goal kick, just as it was looking promising.
Oğlum iyi ki dokundu ya. Dokunmasa korner. Şöyle. Barış Alper.
Yilmaz.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Barış Alper gidiyor. Gidiyor Barış. Girdi içeri. Çekti şutunu.
An option for power over placement, but not the desired result.
Of of of. 66. dakika Barış Alper ya. Babacan gitti Babacan.
Alexic.
Alexic yapma.
Well, no stopping him.
Yapma aga.
And he's made headway.
İşte bu be, kim o?
Oh, body in the way, crucially.
Kim o? Kim o kanka ya? 90 numara kim ya? 90 numara.
Taken short.
90 numara oğlum, ben mi yanlış gördüm? Oo, çok iyi ya. Bizim Çok iyi.
And the conditions look pretty good for the counter-attack.
Koş Kerem. Kerem koş Kerem. Kerem yetişiyor adam Kerem. Koş ama biraz.
Can they use it to their advantage?
Hadi hadi. Sen de o. Hadi evet. Açtın ortanı ay.
Not to be in terms of a cross there.
Oğlum ben ortaya bastım ya.
Goal kick coming up.
Ne şut çektim.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Ya şut gönderdi ya da şey yap. Önder orta açtı.
Berkay Özcan.
Bu anonslar falan Türkçe ama spiker İngiliz.
That's a good pass. He's in behind the defence here.
Bunu bilmiyorum. İngilizce bilmiyorum yabancı işte.
Well, without wanting to put too fine a point on it, that goes down as a tame effort and easy for the keeper.
Uy, iyi.
Now in a more than decent position.
Atak yönü değiştirdi.
Chance here, and the keeper more than equal to the task.
Ama hiç önüne bırakmıyorum ha.
Yilmaz.
Oha hocam ya.
Oh, and that challenge carried with it quite the element of risk.
Çüş, kırmızı kart mı? Oy, onlarda da kırmızı kart var.
Now, what's the referee going to do next?
Onlarda da kırmızı kart verin.
Well, we know what that pocket means.
Ya hate.
He's off.
Meh.
Well, no doubt in my mind, he had to go.
Meh.
It was a dangerous tackle.
Ben yüksekte yakın oynayalım hemen şöyle. Zeki. Arkası Cenk.
Tosun.
Ay pas vereyim ya.
He read the situation defensively and did his job. And the counter looks on here.
Barış bırakmadı.
Options available.
Hayır. Çok güzel be. Zeki Çelik.
Getting forward. Chance here. Still possibilities.
Abi Zeki Çelik güçlenmiş ha. Böyle iyi değildi ya. Ay Barış adam be.
10 minutes to go.
Barış adamın dibi ya Barış Alper.
Kökçü.
Ortada bir ondan gelelim ya.
Oh, it might be.
Ay direğimi sıyırdı o.
Well, it looks so promising, but a goal kick the outcome.
Direğimi sıyırdı o. Peki. Bir de falsolu gitmiş ha. Bak hakikaten direği sıyırmış ya. Babacan kullanıyor Babacan. Babacan kullandı Duarte. Ama bizim takım da çok güçlü lan.
Deniz Türüç.
Bütün Türkler burada resmen Türkiye'ye şey yapıyoruz ya Başakşehir.
Şuyan.
Resmen Türkiye'ye Hollanda yapıyoruz ha resmen.
Robert Özcan.
Resmen Türkiye'ye yapıyoruz.
Daniel Aleksic.
Tüm Türkleri bir Türk takımında topladım.
Well, they know they need to stop him. And it might be.
Oğlum be.
Oh, magnificent reaction.
Yatarsın öyle işlere. Aa, Mert Mülk'ten çıkmamış lan. Direkten mi sekti o?
Yilmaz. İrfan Can Kahveci.
Offside.
And the decision is one of offside here.
Neyse tamam, sıkıntı yok. Tamam. Değişik. Değişik.
La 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 la.
Not much defensive cover there on the flank.
Oh, bom. La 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 la.
Fed over towards the back post. Oh, fantastic effort.
Oh,
He made great contact, but the keeper more than equal to it. Giving the ball to the opposition that time.
Hadi be. Yürü koç. Sen beni artık.
The referee's verdict is 3 additional minutes.
Şöyle Babacan çok iyi ya. Şöyle takımda birkaç değişiklik yapacağım.
And he's through here.
Ondan sonra videoyu bitireceğim.
And the keeper stretching to deny him.
Ay Babacan'a bak lan sen. Babacan'a bak sen, neler kurtarıyor Babacan.
Over it comes.
Ay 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 ay, son dakikada.
A goal!
Son dakikada kim?
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
Kim son dakikada lan? Kim attı bakayım?
Well, here's another look at it. Certainly delivery into the box couldn't have been any better.
İsmail Yüksek atmış lan.
And then what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
İsmail Yüksek. Ben saf bir adam ya.
It's a great goal.
Çok iyi bir adam. Saf. Mesela Mert Hakan. <laughs> Abi Mert Hakan'ı hiç sevmiyorum ya. İşte maç bitti be.
And that goes the final whistle.
6'ya 3 yendik arkadaşlar. Şimdi takımdaki değişiklikleri yapalım.
Well, they were better than their opponents in nearly every aspect of the
Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bu da kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenin, beğenmek çok önemli. Abone olmak da aynı zamanda. Galatasaray Başakşehir 6-2 yeniyor. Muhtemelen ulan gözüküyor zaten. Arkadaşlar rakiplerimiz Trabzonspor, Çaykur Rizespor ve Adana Demirspor. Çaykur Rizespor Ankaragücü'nü yenmiş bu arada. Çaykur Rizespor, Adana Demirspor ve Trabzonspor. Üçünden biri bunların. Bakalım kim. Çeyrek finaldeyiz arkadaşlar. İlk maçı ben şey yapıyorum. Simüle diyorum, bu maçta yenilirsek ilk maçta onu şey yapıyorum. Evet. Cenk Tosun Galatasaray galibiyetinde hat-trick yaptı. Şakalı değişikliklerimizi yapalım. Sonra da videoyu bitireceğim dediğim gibi arkadaşlar. Ben bir Mert Günok'u alacağım ya. Mert Günok iyiydi. Benim stoper kimdi hala hatırlayamadım. Aa bir dakika lan, değil mi? Stoper var da biz almıyoruz çünkü şey. Dolayı. Oğlum stoper yokmuş ki bizde. Siz stoper yokmuş ki. Şimdi ne yapacağız? Ayvayı yedik. Heh. Ne yapacağız hadi bakalım. Sen gel aga. Sen gel. Tamam. Kanaldaki değişiklikler bu kadar arkadaşlar. Barış'ı alacağım ya. Sen biraz dinlen aga. Barış'ı alacağım. Evet arkadaşlar, kanaldaki değişikliklerimi yaptım. Hepinize de bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.